Bahar Yeli 24. Bölüm fragman Analiz. Arti Yaş'ı hiçbir yerde göremediğini söyleyecektir. Yeğeni de eski karısının ölüm yıl dönümünü yad ettiğini söyleyecektir. Arti Yaş'ın nereye gittiğini biliyor musun deyince hayır diye cevaplayacaktır. Halası ise karısının ölüm yıl dönümünü kutlayacak diye öne atlayacaktır. Yaş için Arti'nin bir şey ifade etmediğini söyleyecektir. Onunla hiçbir bağın yok diyecektir. Arti ise onunla aramdaki bağımı öğrenmek istiyorsun diyecektir. Ve ikisi de çocuklarının annesi ve babası izleyecektir. Bizim çok saf ve güçlü bir bağımız var hala diye anlatacaktır. Ve eminim ki bu sizin için bir sorun olmayacaktır diyecektir. Yaş Arti'ye bundan sonra Arpita olmaya çalışmamasını söyleyecektir ve kendisinin bir şeye inandığından bahsedecektir. Aşkın bu hayatta bir kez olacağını söyleyecektir. Annesi ise Arti'ye eğer Yaş'a aşık olduysan söyleyebilirsin diye cesaretlendirecektir. Arti ise sonra konuşuruz diyerek konuyu geçiştirecektir. Annesi ise ona aşık mı oldun bana söyle diyerek ısrar edecektir.